Eşim şu hastalıktan kurtulursam bir küçük baş kesip yarısını evime, yarısını da muhtaçlara dağıtacağım diye adıyor. Böyle bir adak olur mu?
Aslına bakılacak olursa adağın e, şartlarına riayet edilmesi noktasında e, kişinin kendisi alt ve üst soyunun yememesi gerekir. Hı. Eğer yemeği şart koşarsa meşru bir adakta olmaması gerekeni şart koştuğu için bu adak aslında geçerli bir adak değildir.
Geçersiz oluyor.
Dolayısıyla dediği gibi yapar. Yani hayvanı keser, istediği gibi yarısını beraber yerler, yarısını fakir fukaraya tasadduk ederler. E, bu bir nevi niyetlenme tarzında, yani şükür mahiyetinde böyle bir adak olmaz.
Peki kesmezse adak yerine gelmiş olmaz.
Aslında mesele bu.
Evet.
Çünkü adakta e, yani şer-i şerefe aykırı bir şekilde adanması o adanma meşruiyetine mani olacaktır. Yani şunun gibi, ben işte örneğin bir tavuk kesmeyi adıyorum demek gibi. Çünkü adakta aranan şartlar normalde irakatü'd-dem ise, bu Allah rızası için kan akıtmaksa e, kurbana elverişli olan bir hayvan olması gerekir ki o da işte büyükbaş veya küçükbaş olacaktır.
Evet.
Kanatlı hayvanların olmaması. Aa, tıpkı bunun gibidir. Ben işte bir hayvan keseceğim ama etinden çoluk çocuk hep beraber yiyeceğiz, böyle adıyorum demesi meşru olmayan bir adak kabilindendir. Dolayısıyla bir adak değil, yaparsa şükür mahiyetinde bunu yapmış olur e, ve dediği gibi de yapar.
Evet.
Yani yer.